Evet, en çok merak edilen konulardan biri olan polikistik over sendromu nedir? E, polikistik over sendromu olan bir kadın anne olabilir mi?
Evet, polikistik over sendromundan bahsedeceğiz bugün. Polikistik over sendromu üreme çağındaki kadınları etkileyen aslında hormonal bir hastalıktır. Polikistik over sendromunda hastalarımız genelde bizi adet görememe, kıllanma, tüylenme ve çocuk sahibi olamama şikayetiyle başvurmakta. Adı üzerinde sendrom. Bundan bahsetmeden önce size doğal bir sürecin nasıl ilerlediğini, bir kadının nasıl gebe kalabildiğini ya da adet görebildiğini anlatmam gerekiyor. yirmi sekiz günde bir adet gören bir kadında adetin ilk günüyle beraber yumurtalıklarındaki yumurtalardan biri ya da birkaçı büyümeye başlar. Ortalama on dördüncü güne geldiğinde olgun bir hale gelen bu yumurta hormonal düzenin etkisiyle çatlar. Çatlayan yumurta karın boşluğuna atılır, tubalar tüpler tarafından yakalanır ve bu sırada spermle birleşerek döllenme gerçekleşir. Tubalarda döllenen yumurta rahim içerisine yerleşerek gebeliği sağlar. Döllenme gerçekleşmez ya da embriyo endometriuma rahim içerisinde tutunmazsa ortalama on dört gün sonra adet görülür. Polikistik over sendromunda bu sistemde, yani folikülün büyümesiyle ilgili süreçte ovülasyonda ya da çatlama sürecinde bir bozukluk var. Bu kişilerde yumurtalıklarda belli bir süre içerisinde büyümesi gereken foliküller büyümüyor. Dolayısıyla olgun seviyeye gelmiş bir yumurta olmadığı için çatlama gerçekleşmiyor, herhangi bir spermle birleşme olmuyor ve dolayısıyla kişi sonunda gebe kalamıyor. Biz polikistik over sendromunu hastanın kliniğine, şikayetlerine ve ultrason bulgularına bakarak tanı koyuyoruz. Israrla sendrom diyorum. Ne demek sendrom? Şimdi kişi bize geldiğinde ultrasonla değerlendirdiğimizde yumurtalıkların dış kısmında zincir şeklinde sarılmış yaklaşık iki ile sekiz milimetre arasında çok sayıda yumurta folikül görüyoruz. Bu polikistik over görünümü demek. Ancak bu görünüm her bayanda olabilir. Bunun bir sendrom haline dönüşmesi gerekir. Yani şunu demek istiyorum. Kişiyi adetliyken muayene ettim ve yumurtalıkların etrafında zincir şeklinde yumurtaları gördüm.
Ancak sonraki muayenesinde, yani on iki gün ya da on üçüncü gün muayenesinde ya da herhangi bir dönemde büyüyen bir folikülü yumurtası varsa bu kişiyi biz polikistik over sendromu diyemeyiz. Yani görünüm, ultrason görünümü önemli. Ancak bunun bir sendrom haline dönüşmesi için foliküllerden birinin büyümemesi gerekiyor. Bunun yanında da bazı klinik bulgular olabilir. Örneğin kıllanma, tüylenme artışı ya da hormonal düzeyde laboratuvar sonuçlarında bozukluklar, F S H ve L H gibi dediğimiz hormonlarda düzensizlikler, ayrıca insülin direnci. Bunların hepsini beraber ortaya koyduğumuzda biz bunu polikistik over sendromu olarak nitelendiriyoruz. Eğer çocuk sahibi olmak istiyorsa farklı bir tedavi uyguluyoruz. Eğer çocuk sahibi olmak istemiyorsa farklı bir tedavi uyguluyoruz. Polikistik over sendromu hastalarımızda ilk yaklaşımımız kişinin e, yaşam şeklini değiştirmek. Yani kilo verdirmek, bunun dışında egzersiz yaptırmak. Polikistik over sendromu psikolojik etkileri olan, metabolik etkileri olan, hormonal bozukluğu olan kompleks bir hastalıktır. Kardiyovasküler bozukluğu olan kompleks bir hastalıktır. Yani buna multidisipliner yaklaşmak gerekir. Kişinin yaşam şeklini, kişinin kilo vermesini sağlıyoruz. Spor yapmasını, diyet yapmasını öneriyoruz kişiye. Sonrasında da bu büyümeyen folikülleri büyütebilmek adına dışarıdan ilaçla destek veriyoruz ve belli bir günde bu büyümeyen folikülleri, yumurtaları biz olgun hale getiriyoruz. Olgun hale getirdikten sonra ovülasyonu tetikliyoruz, yumurtlamayı ve sonrasında kişinin eşinin sonucuna göre normal yoldan ya da bir ek tedavi yöntemiye ihtiyacı olup olmamasına göre karar vererek çocuk sahibi olmasını sağlıyoruz. Peki en büyük sorulardan biri şu: polikistik over sendromu her hasta tedavi, çocuk sahibi olabilmek için tedaviye ihtiyaç duyar mı? Hayır, duymayabilir. Yani şöyle düşünün, yılın on iki ayının on bir ayını düzensiz geçirir ama bir ay o yumurta bir anda büyümeye başlar. Kişi kilo vermiştir, kişi egzersiz yapmıştır ya da stres faktörleri ortadan kalkmıştır. O bir ayda polikistik over sendromlu hastalar gebe de kalabilir. Ancak biz bunu bekleyemeyiz. Yani bu birinci yılın sonunda da olabilir, ikinci yılın sonunda da olabilir, üçüncü. Dolayısıyla biz polikistik over sendromu olan hastalarda zaten belli bir dönem normal yoldan deniyorlar. Evet, ama o olmadıktan sonra mutlaka bir tedavi vermek gerekir.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, bu, bizim polikistik over sendromu olup gebe kalan çok sayıda hastamız var.
Evet.
Ee, bunu neye bağlıyorsunuz?
Bunu yakın takibe bağlıyoruz. Öncelikle hastaya bize başvurduğunda bizi ilk ay yani herhangi bir ilaç vermiyoruz. Yani sadece ilk ay hastayı takip ediyoruz. Çünkü polikistik over sendromu tanısı koyabilmek için tek bir muayene yeterli değil. Klinik önemli tabii ki ama Kişinin doğal akışını takip ediyoruz. Belli günlerde kişiyi muayene ederek bu kişinin yumurta büyüme sürecini, gerçekten yumurtasının büyüyüp büyümediğini, büyüyorsa hangi günde büyüdüğünü, çatlıyorsa hangi günde çatladığını, bütün bunları ortaya koyuyoruz ve sonrasında bu verilerle yaklaşık üç dört muayenelik sonuçla beraber kişinin tedavisini planlıyoruz. Polikistik over sendromu hastalarda çocuk tedavisindeki en önemli basamak bunu sürekli hale getirebilmektir. Yani tedavi maliyetini biz ne kadar aşağıya çekebilirsek, kişinin sürekliliğini ne kadar devam ettirebilirsek başarıya da o kadar çabuk ulaşırız. Dolayısıyla hastalarımıza ilk tercihimiz maliyeti düşük olan bir tedavi yöntemi ve bu yöntemle başlayarak biz basamak basamak adım adım gidiyoruz. Kişinin ilaca verdiği yanıta göre ya da ilaca verdiği yanıtın süresine göre tedavisini bir sonraki ay planlıyoruz. Her başarısızlığımız bile bir sonraki aydaki tedavi yöntemimizi, tedavi şeklimizi değiştiriyor ve adım adım başarıya ulaşıyoruz. Maliyet çok önemli polikistik over sendromu hastalarda. O yüzden bizim karşılaştığımız en büyük problem şu: ilaca kişinin yanıt vermemesi. Yani hapa yanıt vermemesi ve dolayısıyla yavaş yavaş iğneye geçmemiz ve bazı hastalarımızda da kullandığımız iğnelerin sayısı üç dört derken maliyet inanılmaz artıyor. Biz en başta bu maliyeti düşürmeye, hastaların ilaca duyarlılığını arttırmaya çalışıyoruz. Yani kişiyi motive etmek çok önemli. Bu açıdan kişiye diyet yaptırmak, kişiye buna inandırmak, yani kişinin çocuk sahibi olabileceğini kişiyi inandırmak çok önemli. Çünkü buna inanırsa işte tedavi orada başlıyor. İnanırsa, diyet yapmaya başlarsa, kilo vermeye başlarsa, aynı zamanda psikolojik olarak buna hazırlanırsa bizim verdiğimiz tedaviye yanıtı kolay oluyor. Ben hastalarımdan şunu istiyorum. Polikistik over sendromu hastalarımız hiçbir zaman yılmayacak. Çünkü önlerinde çok büyük bir engel yok. Tamamen problem bu yumurtayı büyütüp çatlatmak. Buna inançları tam olursa bir, iki, üç derken mutlaka bir yerde gebe kalacaklardır. Polikistik over hastası çocuk sahibi olamaz diye bir şey yok. Sadece ve sadece hem kendileri hem biz onlara bu konuda destek olursak rahatlıkla çocuk sahibi olabileceklerini düşünüyorum.
En büyük örneği de bizim kliniğimizdeki polikistik overli hastalarımızdandır.
Evet.
E, hepsi çok güzel. Hatta ilk aydan hemen gebe olması.
Evet. Bunu şöyle düşünün. Yeni evlenmişsiniz, ilk adet döngünüz ve gebe kalıyor, kalabilir misiniz? Bunu herkes yapamayabilir tabii. Şöyle düşünün. Tedavide de aynı şey. İlk döngüde kalamayabilirsiniz. Ama bu sürekli hale geldiği zaman mutlaka bu hastalarımız gebe kalacaktır. Mutlaka birbirleriyle dayanışma öneriyorum. E, kendi tecrübeleriyle mutlaka arkadaşlarıyla paylaşmasını öneriyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.